Oğlum saat kaç?
Saat on baba.
Oğlum saat kaç?
Baba saat on.
Oğlum saat kaç?
Baba az önce söyledim ya, saat on. Hatta şimdi bakayım onu bir geçiyor.
Oğlum saat kaç?
Baba sen iyi misin ya? Kaçtır saat kaç kaç diye soruyorsun. Söylüyor saat on. Nereye gidiyorsun? Allah Allah!
Al bunu oku. Sesli oku.
Bugün birkaç gün önce dört yaşına giren küçük oğlumla otururken oğlumun gözüne saatim çarptı. Oğlum bana
Baba, saat kaç?
"Baba saat kaç?" diye yirmi yedi defa sordu. Ve ben her sorduğunda ona saati söylüyordum. O bana hep aynı soruyu sorduğunda her defasında ona sarıldım. Onu kokladım. Onu öptüm. Tekrar tekrar sıkılmadan ve şefkatle masum küçük oğluma sarıldım.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.